Otomobillerin yük konulabilen, genellikle arkada olan bölümüne verilen isim.
Bagaj.
Bagaj doğru cevap. Yine beş harfli edebiyattan geliyor, Arapça kökenli. Bakalım soruya. Kısa ve özlü anlatımı olan nükteli, güldürücü hikayecik.
Harf alayım.
Tamam. I. İbrahim Bey basit düşünün.
Güldürücü hikaye. Fıkra.
Fıkra doğru cevap. Altı harflere geçtik. Ermenice kökenli tek kelime. Bakalım. Kilisenin işleriyle ilgilenen ve çanı çalan görevli.
Zangoç.
Zangoç doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Evren sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Bir harf alayım.
Tabii buyurun. Şapkalı A.
Kainat.
Kainat doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz şimdi bakalım. Beslenmek için avını parçalayarak yiyen hayvanları niteleyen bir sözcük.
Hmm.
Parçalayarak yiyor.
Parçalayarak yen. Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. T.
Ya onu parçalayarak. Yırtıcı.
Yırtıcı doğru cevap. İbrahim Bey yırtıcı ce- cevabıyla üç bin üç yüz puana geldik. Yarışmanın tam ortasındayız. Şimdiye kadar dört harf kullandınız. Bundan sonra da umarım en fazla o kadar kullanırsınız. iki dakika elli bir saniyede süremiz var. Yani gidip bir amigurumi oyuncak yapıp <laughs> dönüp yarışmayı bitirebilirsiniz.
Tamam.
Rahat olabilirsiniz. Sadece artık son zamanlarda sürekli yaptığım uyarıyı yapıyorum. Son sorulara süre ve harf kalsın kullanmak isteyebileceğiniz.
Tamam. Tamam.
Devam ediyorum izninizle yedi harflerle. İki kelimeden oluşuyor efendim istediğimiz cevap bakalım. Belirlenmiş, planlanmış çalışma zamanı.
Bir harf alayım.
Tabii. Çalışma zamanı.
Çalışma zamanı. İş saati.
Evet, evet.
İş saati.
İş saati doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor. İkinci kelime de mastarla bitiyor. Hadi buyurun. Canlılığını, hayatını sürdürmek, yaşamak.
Yaşamak. Canlılığını, hayatını sürdürmek.
Evet.
Hmm, bir harf alayım.
Aldık efendim bir tane.
Sürdürmek, yaşamak. Bir harf daha alayım.
Aldık efendim bir tane daha.
İki harf demiştiniz değil mi?
İki kelime, evet.
Ha, iki kelime. Var olmak.
Var olmak doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz bakalım. Önceden hazırlıklı davranan, önlemini zamanında alan kimseler için kullanılan bir söz.
Ee, Tedbir, tedbirli. Tedbirli.
Tedbirli doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Tek kelime istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Deniz ya da tatlı su ekosistemlerinde yer alan, bazıları avlanan, bazıları da tüketilen omurgasız grup.
Omurgasız grup.
Evet.
Evet. Yanından bazıları alınan, bazıları da tüketilen omurgasız grup. Bir harf alayım.
Evet. Alalım efendim bir tane. Ş.
İki kelime mi demiştiniz?
Tek kelime efendim.
Tek kelime.
Evet.
Yum, yumuşakça.
Yumuşakça doğru cevap.